Anne babalara şunu tavsiye ediyorum acizane. Ben de bir hasbelkader çok çocuğum olan bir anne olmak hasebiyle hal edin, yaşayın, ahlak-ı Muhammedi'yi giyinin, peygamberin ahlakıyla birbirinize hitap edin. Öyle bir örnek olun ki evlatlarınız sizden memnun olsun. Farklı düşüncelere kapılabilirler. Kızmayın onlara. Onlar da bir devredir. Gelir geçer. Hoş görün, güzel karşılayın. Demokratik aileler oluşturun. Ve ama onlara güzel ahlakı, doğru konuşmayı, yalan söylememeyi, kimseyi küçük görmemeyi, herkesi sevmesen bile hürmet edebilmeyi, farklı fikirlere hürmet etmeyi, kimseye düşman olmamayı öğretin, gösterin, telkin edin. Şunu gösterin ki konuşularak hiçbir şey engellenemiyor. Düşman olarak kendimize eziyet etmekten başka hiçbir şey yapılamıyor. Bütün bunları anladıkları zaman onlar cenneti bu dünyada bulacaklardır ve daima sizlerin duacısı olacaktır.